Alıyor.
Bilmiyorum arkadaşlar, video devam ediyormuş.
Abi
Ve Green Steve ölmek üzere değil, yani ölmüyor arkadaşlar.
öyle diyorum zaten. Ölmeyecek diyorum sana. Ölmeyecek.
O yüzden arkadaşlar Green Steve'i katman kayasına hapsediyoruz ve Can'a ödülünü veriyoruz arkadaşlar. Yani elimdeki, bak elimde Can öldürmene gerek yok.
Ya yeter ya.
Pes etmedin
Arda da bana vuruyor zaten.
Can pes etmedin, kapıştın. Bu yüzden Can bu yüzden seni kazanmış olarak kabul ediyoruz.
Buraya gel.
Ve bunu al.
Ne oldu oğlum?
Bunu al.
Yes. Yes.
Prince Steve'i öldürmekte yardım istiyorum.
Nerede? Ve de zümrüt kılıç kaç vuruyor?
Ne bileyim ben.
Can yardım et.
Ya oğlum hiç vurmuyor ki bu.
<laughs>
Ya oğlum ben bunun için mi savaştım?
Ben de bilmiyordum bu kadar az vurduğunu.
Ay hiç vurmuyor ama hiç.
Yani. <laughs>
Bari bir tane özellik ekleseydin zümrüt kılıca.
Bu bile daha iyi.
Ne bile? <laughs> Magma su. Ya Arda öldürmene gerek yok, tamam.
Elmas kılıç bile daha iyi yani.
Tamam. Arkadaşlar başka bir videonun daha sonuna geldik. Can bir sonraki bölümde farklı bir yere gideceksin ama yakınlarda. Merak etme, bu sefer bir boss yok.
Şimdi Mete
Efendim.
bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bu videoları izleyenler var ya,
Haydi.
Ha.
kanala abone oluyorlar mı?
Evet.
Heidi'ye dönüşmeye başladı Zümrüt Steve.
Daha 155 abonem var kanka. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Mete'yi 1 milyon yapmaya çalışıyoruz.
<laughs> Ne?
Mete'yi 1 milyon yapmaya çalışıyoruz dedim.
<laughs> Arkadaşlar bakın kanlı videomuzu bitirelim.
Mete'yi 1 milyon yapmalıyız.
Kanlı videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bakın böyle <laughs> kule oluştu bakın. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşürüz.